Alalım. Ondan sonra şey Evet.
Tamam.
Sizi biraz
Onu da bu tarafa çekeyim.
Sistemi işte e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç mü?
beş Temmuz iki bin. Onların üstüne tıklayınca bütün bilgileri yatların gözüküyor.
Hmm.
E, şu an çalışmalarımız sürüyor. E, denetimlerimize hızla devam ediyoruz. Kaş'tan Alanya'ya kadar on saat boyunca görev yapabiliyoruz durmaksızın. E, aynı zamanda gece görüş kameralarımız var. Kayıt altına alıyoruz sürekli. Isıya duyarlı termal kameralarımız da var. Bir ihbar geldiğinde hızlı bir şekilde, en hızlı şekilde e, yol kat edebiliyoruz. Biz gemiye giderken e, ihbar geldikten sonra e, hemen ekranlarda zaten gidiş yolu dahil teknenin herhangi bir atık bırakımı, deniz kirliliğini gerçekleştirmesinde kayıt altına alıp bu e, görüntüleri de kullanabiliyoruz daha sonrasında.
Devreye aldığımızdan itibaren kırk iki deniz kaynaklı gemi kirliliğinden dolayı doksan bir milyon yedi yüz altmış altı T L idari para cezası uyguladık. Mevcut durumlarda yetki alanlarımız içerisinde yirmi iki lokasyonda yirmi P T Z ve yirmi termal kameralarla Deniz denetlemelerine devam ediyoruz. Biz buradan denetliyoruz. Deniz kirliliğini tespit ettiğimizde e, iletişim bilgilerimizle ekiplerimize ulaşıyoruz. Onlar olay yerine gidiyorlar, numune alıyorlar. Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Dom kameralarda gündüz görüşünde görebiliyoruz. Termal kameralarda gece görüşünde renk değişiminden e, olayı tespit etmemiz daha kolay oluyor.